Herkese merhaba. BallTour kanalına hoş geldiniz. Bugün FM kariyerimizin ilk sezonuna başlıyoruz. Takımımız Anadolu Spor Kulübü. Kısaca takımın hikayesini paylaşayım. 2023 yılında Gençlik ve Spor Bakanlığı genç Türk futbolcuları daha iyi yetiştirebilmek için 81 ilde futbol akademileri kuruyor ve TOKİ işbirliğiyle modern Halide Edip Stadyumunu inşa ediyor. İkinci Lig'deki Altınordu Kulübü satın alınıp Ankara'ya taşınıyor ve yerine Anadolu Spor Kulübü kuruluyor. Hedeflerimiz net. 4 sezon içinde Süper Lig'e çıkmak. 5 sezon içinde Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak. 6 sezon içinde Avrupa Kupalarına katılmak. Ve bunları yaparken altyapımızdan yetiştirdiğimiz genç oyuncuları Türk ve dünya futboluna kazandırmak istiyoruz. Gelirimizi de bu oyuncu satışlarından sağlayacağız. Takım toplantısına giriyorum. Oyuncuların gözlerinin içine bakıp diyorum ki bu sezon şampiyon olacağız. Hedefimiz şampiyonluk.
Yok ya.
Salonda bir an sessizlik oluyor. Oyuncular birbirine bakıyor, suratlar asılıyor. Kimisi şaşkın, kimisi öfkeli. Sanki hocam sen ciddi misin ya der gibi bakıyorlar. Ama geri adım atmıyorum. O an herkesin aklına kazanacak şekilde ısrarla tekrarlıyorum. Evet, şampiyon olacağız.
Olacağız da onlara inat olacağız.
Gerginlik tavan. Bazı oyuncular söylenmeye başlıyor ama ben kararlılıkla toplantıyı sonlandırıyorum. İçimden de diyorum ki sezon sonu görüşürüz çocuklar. İşte o an bu takımın kaderi değişiyor. Ya ben haklı çıkacağım ya da hepimiz bu iddianın altında ezileceğiz. Basın toplantısına geliyoruz. Bu kulüpte olduğunuz için mutlusunuzdur diyorlar. Tabi o kadar para alıyoruz üstüne yani, bir de takım çalıştırıp mutluyuz tabii ki de diyoruz. Eskiden beri bu kulübü çok sevdiğinizi söylüyorlar diyorlar. Diyorum ki kulüp daha yeni kuruldu arkadaşlar. Nasıl eskiden beri sevebilirim?
Amca bambaşkaymış ya.
Neyse, kötü bir şaka galiba diyoruz. Tesislerden memnunuz, oyunculardan memnunuz. Fizik kalitesini geliştireceğiz. Bu düşüşe son vereceğiz. Altın Ordu'nun içinde bulunduğu düşüşü biz devraldık. Biz bundan sonra halledeceğiz buraları falan fistan derken en sonunda işte artık herkes bizim futbolcumuz olmak istiyordur galiba bugünlerde diyoruz. Ve toplantıyı bitiriyoruz. Teknik heyette de bayağı bir değişiklik yaptık. Öncelikle altyapı sorumlumuzu Angelo Carbone
Alessandro Del Piero
olarak değiştirdik. Kendisi daha önceden Milan'da çalışmış biri. Gençlerle çalışması 20, oyuncu potansiyeli değerlendirmesi 17, oyuncu yeteneği değerlendirmesi de 16. Müthiş bir kariyeri var. Fakat artık bizde. Asistan menajerim ise Luis Nascimento. Kendisinin gençler çalışması 20 yine. Futbolcu idare yeteneği 15. Daha ne yapsın adam? Brezilya'da falan takıldıktan sonra sonunda Türkiye'ye getirmeyi başardık kendisini. Futbol direktörümüz ise Jose Mari Bakero. Kendisi müthiş bir profil yine. Barcelona'da çalışmış bir adam. Bir şekilde onu da ikna ettik. Tabii tamamen yasal yollarla.
Bir Portekizli, bir İtalyan ve bir İspanyol'u kulüpte görev aldırarak bu sezon şampiyonluğu hedefliyoruz tabii ki de. Ligin ilk maçını Zonguldak Kömürspor'la oynuyoruz. İlk golümüzü de penaltıdan buluyoruz. Daha sonrasında müthiş bir organizasyonla Harun'un artık uçan tekmesiyle mi diyeyim golü buluyoruz. Ve ardından tekrardan Furkan'la 3-0 yapıyoruz. İkinci maçımızda Nazilli ile oynuyoruz. Nazilli ile 12. dakikada Furkan'la öne geçiyoruz. Ardından dakika 60'ta Muhammed Taha ve ardından bir karambolle Nazilli golü buluyor ve 1-1 berabere kalıyoruz. Eylül ayı bizim için harika geçiyor. Afyon'u evimizde ağırlıyoruz ve 5-1'lik skorla onları mağlup ediyoruz. Ardından deplasmanda Adıyaman'da 3 golle 3 puanı alıyoruz. Kırşehir'den ise 1 golle puanı kapmayı başarıyoruz. Bucaspor'la ise 2-0'lık bir galibiyetin ardından puanımızı tekrardan alıp evimize dönüyoruz. Ekim ayı bizim için zorlu ve yoğun geçiyor. Çünkü oynayacağımız 5 maçın 4'ü playoff sırası takımlarıyla. Yeni Mersin İdman Yurdu'nu evimizde 2-0 yenmeyi biliyoruz. Ardından Bursa'ya gidiyoruz ve 30 bin kişinin gözü önünde Bursa'yı 4-1 yeniyoruz. Ardından evimizde Ankara derbisi oynanıyor. Ankaraspor'u 6-3 gibi bol gollü bir maçta mağlup etmeyi başarıyoruz. Fakat Van maçı bizim için hezimetle sonuçlanıyor. 2-1'lik skorla mağlubiyetimizi de almış oluyoruz. Ardından bol gollü, 6 gollü Serik maçında 3-3 berabere kalıyoruz ve buradan 10 puanla çıkmayı başarıyoruz. Ve geldik Kasım ayına. Kasım ayının ilk maçı 1461 Trabzon'la. Deplasmanda Trabzon'da 2-1 yenmeyi başarıyoruz. Ardından evimizde 6-2'lik skorla Kırklareli'ne geçiyoruz. Beyoğlu Yeni Çarşı'yı İstanbul'da 3-1'lik skorla geçtikten sonra evimizde Ankara'da Ankara Demirspor'la 1-1 berabere kalıyoruz. Aralık ayı da bereketli geçiyor. Karacabey Belediyespor, Esenler Erokspor ve Diyarbakırspor'u deplasmanda evde fark etmeksizin yendikten sonra 9 puanı alıp evimize geri dönüyoruz. Toplamda 8 gol atıyoruz ve kalemize sadece 2 gol görüyoruz. Bu maçlarla beraber sezonun ilk yarısı da sona ermiş oluyor. Ligin ilk yarısı sonlanırken 45 puanla liderlik koltuğundayız. En yakın takipçimiz 1461 Trabzon FK. Onları Yeni Mersin İdman Yurdu takip ediyor. 1461 Trabzon'un maç eksiği var. O maçı da kazanırlarsa 42 puanlı olacaklar. Bu da demek oluyor ki aramızdaki puan farkı yine de 3 puan olarak kalacak.
Küme hattında Nazilli, Buca, Ankara ve Diyarbakırspor var. Bakalım sezon sonunda bizleri neler bekliyor olacak. Sezonun ikinci yarısının açılışını tekrardan Nazilli Belediye ile yapıyoruz. Evimizde 1-0 galip gelmeyi başarıyoruz. Zonguldak Kömürspor'la tekrardan 2-2 berabere kalıyoruz. Ve iki maçta da 4 puan kaybetmiş oluyoruz Zonguldak'a. Afyon ve Adıyaman maçlarını zorlanmadan alıyoruz. Ve Ocak ayında 10 puanla yolumuza devam ediyoruz. Şubat ayı bizim için 8 puanlık bir ay oluyor. Kırşehir ve Yeni Mersin İdman Yurdu maçlarında beraberlikle ayrılıyoruz. Buca Spor ve Bursa Spor'dansa 6 puan almayı başarıyoruz. Ve geldik şampiyonluğun belirleneceği aya. Mart ayı gerçekten çok önemli. Çünkü Ankara, Van, Serik, 1461 Trabzon gibi takımlarla peş peşe maçlar oynayacağız. Fakat Mart kapıdan baktırıyor, Ankara Spor'a 2 gol attırıyor. Biz de elimizden bir şey gelmeden puansız bir şekilde evimize dönüyoruz. Mart ayının ikinci maçında Van Spor konuk ediyoruz. Van Spor'la evimizde 1-1 berabere kalıyoruz. Ve 1461 Trabzon FK bizle olan puan farkını yavaş yavaş kapatmaya başlıyor. Antalya'ya gidiyoruz. Serik'teyiz. Deplasman maçında oynuyoruz. Daha ilk dakikalarda bulduğumuz golle öne geçiyoruz. Ceza sahası içinden güzel bir gol. Ardından tekrardan ceza sahası içine yaptığımız paslaşmalarda Emran Kayar golü buluyor. Ardından Serik'in golü oluyor. Fakat bu galip olmalarına yetmiyor. Bu maçı da bulduğumuz 3 golle biri penaltıdan olmak üzere 3-1 kazanarak bitiriyoruz. Ve geldik bizim için ölüm kalım maçına. Bu maçta galip gelirsek eğer puan farkımızı 6'ya çıkarma şansımız olacak 1461 Trabzon'la. Zorlanmıyoruz aslında. Kolay bir şekilde 3 tane gol buluyoruz. Ardından 1461 Trabzon bir gol buluyor. Fakat bu galip gelmelerine yetmiyor. Bu galibiyetle şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. 1461 Trabzon maçının ardından ligin pek de bir heyecanı kalmıyor aslında. Bizim de fikstürümüz o kadar da yoğunlaşmıyor. Deplasmanda Kırklareli'ye gidiyoruz. Onları 3-1 yeniyoruz. Beyoğlu'nda evimizde 3-1 yeniyoruz. Ankara maçları bizim için hiçbir zaman iyi geçmedi. Ankara Demirspor'a 1-1 berabere kalıp 2 puan bırakıyoruz. Karacabey maçı ise bizim için şampiyonluk maçı oluyor. Kolay bir şampiyonluk maçı. Toplamda 6 golle onları 6-1 ile geçmiş oluyoruz ve kupayı da müzemize götürüyoruz bu maçla beraber. Ardından formalite maçlarına çıkıyoruz. Esenler Erok ve Diyarbakırspor maçlarında 2-1 lig skorlarla kazandıktan sonra ilk kupamızla birincilik yolunda yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz.
Şimdi biraz da diğer liglerde neler olmuş onlara bakalım. Türkiye 2. Ligi Beyaz Grup'ta şampiyon olarak biz 1. Lige yükseldik. Yaklaşık 5 takım eleme playofflarına çıktı ve maçlarını oynadı. Fakat içlerinden kimse 1. Lige çıkamadı. 1461 Trabzon'da dahil olmak üzere. Kırmızı grupta Iğdır FK şampiyon olarak tamamlamış 9 puan farkla. Kastamonu Spor ise 3. olarak bitirdiği ligi playofflarla 1. Lige yükselerek taçlandırmış. Düzce Spor, Uşak Spor, İnegöl Spor ve Belediye Derince Spor ise 3. lige düşen ekiplerden bazıları. Yine bizde de Kırklareli, Diyarbakır, Karacabey Belediye ve Ankara Demirspor ligden düşen takımlar. 1. Ligde ise şöyle bir durum var. Eyüpspor şampiyon olarak tamamlamış tam 8 puan farkla, ardından Kocaeli Spor yükselmiş 61 puanla. Ümraniye Spor ise sürpriz yapmış. 7. olarak bitirdiği ligde playoff'larla bir üst lige yani Süper Lig'e çıkmayı garantilemiş. Şimdi Süper Lig'e gelelim. Süper Lig'i hepinizin merak ettiğinden şüphem yok. Süper Lig'de şampiyon Beşiktaş. Beşiktaş 78 puanla birinci. İkinci 77 puanla ve avaraj farkı da neredeyse yok. Sadece 1 puanla şampiyon olmuş Beşiktaş. Ardından Trabzonspor geliyor. Fenerbahçe, Galatasaray ve Adana Demirspor da onları takip eden kulüpler arasında. Gaziantep, Kasımpaşa, Alanya ve İstanbulspor ligden düşmüşler. Bu sezon Avrupa'da yine 4 büyükler olacak. Onlara ek olarak Adana Demirspor da Avrupa yarışında yer alacak. Ve hemen Ziraat Türkiye Kupası'na geleyim. Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon yine Beşiktaş. Beşiktaş çifte kupa aldı bu sezon. Eyüpspor'u finalde 3-2 yenmeyi başardı ve hem Türkiye Kupası'nı alıp hem de Süper Lig'i alıp duble yaptı. Biraz da Avrupa'ya gidelim isterseniz. Avrupa'ya bakıyorum hemen. Şampiyonlar Ligi, bakalım neler olmuş Şampiyonlar Ligi'nde. Evet, finalde Napoli kazanmış. Manchester City'yi yenmiş. Gerçekten ilginç bir şampiyonluk. Fakat yapacak bir şey yok. Napoli'ye gerçekten helal olsun demekten başka diyebileceğimiz bir şey de yok. UEFA Avrupa Ligi'nde Liverpool Newcastle'ı yenmiş. Bir İngiliz maçı oynanmış. İngiliz derbisi oynanmış. Liverpool 4-2 kazandığı maçta Kupayı müzesine götürmeyi başarmış. Konferans Ligi'nde ise şampiyon İtalyanlar olmuş. Fiorentina Frankfurt'u 2-1 yenip Konferans Ligi'ni müzesine götürmeyi başarmış. Evet, biraz da U19 takımımıza bakalım. Genç yeteneklerimize bakalım. Bu sezon birçok oyuncu yetiştirdi altyapımız. Şu anki mevcut yetenek puanları 2,5 yıldızdan 1 yıldıza kadar gidiyor. Fakat potansiyel olarak çok güçlü bir U19 takımımız var. Genç takımımız var. Şu ana kadar çıkardığımız en iyi oyuncu Eren İkinci. Eren İkinci 16 bitiricilikle santrafor mevkinde şu anda bile 2. ligde gayet iyi işler yapabilecek bir çocuk. Seneye 1. ligde kullanmayı düşünüyorum kendisini. Ardından defansta merkezde Ömer Faruk var. O da gerçekten güçlü bir profil. Top kapması 14, soğukkanlılığı 12, karar alması 12, cesareti 17. Müthiş, daha ne yapsın bu çocuk. Nurettin Albayrak da kalecimiz. Kendisinin müthiş bir kaleci olacağından hiç şüphem yok. Biraz kiralık gitmesi gerekiyor sadece. Birkaç antrenman takviyesinde bulunmamız gerekiyor kendisine. Daha sonrasında çok rahat bir şekilde bizi Süper Lig'de kalemizi koruyabilecek çocuklardan biri. Yine Yunus Karataş gördüğünüz gibi. Sedat Gül profillerini siz durdurup bakarsınız. Yusuf Kayakıran yine güçlü bir profil daha. Ön sezisi 12, tekniği 14, takım oyunu 14, pozisyon alması 9. Özel yeteneği biraz düşük. 3 kendisinin. Çalışkanlığı da 10. Ama gelişeceğinden şüphem yok. Aytuğ güçlü yine. Cavit Özçınar 10 numara mevkiinde. Yahya Ayçiçek. Fizik kalitesi olarak güçlü bir çocuk bu da. Kanat oyuncusu. Kazım Kütükçü. Cesareti 16. Çalışkanlığı biraz daha iyi olsaydı belki de biraz da fizik gücü çok iyi bir bek olabilirdi kendisinden. Ve son olarak Ahmet Uğur. Ahmet Ugur çok da güçlü bir profil değil ama U19 takımında oynatabileceğimiz çocuklardan biri. Ben Eren'den çok ama çok ümitliyim. Eren'i gelecek sezon az kadroda oynatacağım. Bakalım neler yapacak. Zaten şöyle bir durum var.
Biz Türk oyuncular haricinde oynamayacağız. Sadece yerli oyuncularla oynayacağız bu kariyerimizde. Daha sonrasında oyuncularımız gittikten sonra sadece altyapıdan çıkardığımız oyuncularla maçlarımıza devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir kariyer bizi bekliyor. İlk sezonu bitirdik. Beğenip abone olmayı, yorumlarınız varsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.